Ay karadır saçları. Yok kara kaşları. Karadır kaşları. Ferman yazdırır. O yar beni diyar diyar gezdirir. Ya Güneş biliyor musun ben çok aşığım, çok.
İnci yeter artık. Bütün kontrolünü kaybettin.
Ya bence bırakın Rana Hanım şu anda çok eğleniyor kendisi.
<laughs> Çok iyiyim ben. <laughs> Şş, bana bak. Sana bir şey diyeceğim. Sen çok iyi bir insansın biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Ama biz sana çok büyük hatalar yaptık. Vallahi bak. Ay kıyamam Güneş, Güneş. Gel.
İnci yeter artık.
Bırak abla kadını. Bırak rahat rahat konuşsun, anlatsın, döksün içini.
Ama ben dedim. Rana ablaya dedim ama dinletemedim işte dedim. Gitmeyin bu kızın üstüne dedim. Yapmayın bunu bu kadına dedim ama işte burada sen geldiğinde hiç kimse seni sevemedi Güneş ya. Ay sen kendini hiç kimseye sevdiremedin ya.
Tamam İnci, tamam.
Ay.
Tamam. Ya sabah hiçbir şey hatırlamayacak nasılsa.
Ay ha tamam yani bak. Ben de yaptım. Yani ama kıskançlıktan yaptım. Ne yapabilirdim ki yani? Ben böyleyim işte. Ay ben hepinizi çok seviyorum. Yani Rana ablayı seviyorum. Haluk abiyi seviyorum. Ben hepinizi çok seviyorum.
Tamam, biz de seni çok seviyoruz İnci.
Hadi İnci yat artık. Hadi.
Hadi gel ben seni yatırayım.
Yatayım ben.
Hadi gel.
Tamam. Bak Haluk abi, Rana abla. Bak birbirinizi üzmeyin. Tamam mı?
Tamam, hadi iyi geceler.
Hadi gel.
Ne oldu? İyi eğlenebildin mi şöyle? Ha?
Oğlumdan uzak dur. Sakın bir daha ona elini sürme. Onun hiçbir suçu yok.
Bu sana bağlı demiştim.
Sen nasıl istiyorsan öyle olacak. Yeter ki onu rahat bırak.
Bir yanlış yapmadığın sürece hiç kimsenin canı acımaz. Hiç kimseye hiçbir şey olmayacak. Rahat ol. Her insanın mahremi var şimdi. Yani öyle yumuşak bir karnı var. Ben oraya dokunmamak gerektiğiyle ilgili uyarmıştım seni. Anlıyor musun ya?
Anladım.
Güneş de benim mahremim yani. Söz konusu güneş olduğunda öyle akan sular duruyor. Ben kendimi durduramıyorum yani. Anladın mı? Kontrolümü kaybediyorum ben de.
Konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadığına göre.
Anladın mı?
Anladım.
Benim ayarlarımla oynama yani. Abla! Bir şey daha. Mutlu yıllar.
Sana da iyi yıllar kardeşim. Canım kardeşim.
Ay çok fenayım.
Senin sesin ne kadar da güzelmiş öyle.
Ay rezil ettim kendimi.
Etmedin. İyi misin?
Yalnızım.
Farkındayım.
Ya sen niye böylesin Güneş ya?
Nasılım?
Ben sana neler yaptım?
Unut gitsin hepsini İnci. Hepimiz hata yapıyoruz sonuçta.
Bir şey diyeceğim. Bana bak. Sen benim arkadaşım olur musun?
Denerim.
Sen çok şanslısın biliyor musun?
Niye?
Ne bileyim. Yani Haluk abi. Haluk abiyle sen birbirinize aşıksınız. Ben hep onun hayalini kurmuştum. Hep böyle çocuklar. Ne bileyim mutlu bir aile. Ahmet'le de öyle olur sandım ama olmadı. Ben hep bir çocuğum olsun istedim ama... <sighs> Belki de bu yüzden sana bu kadar kötü davrandım. <laughs> Senin bu kendine güvenir, o kendine barışık halin var ya, beni deli ediyor. Ya işte bu da benim hikayem. Güneşim öyle tamamlanmamış. Olamamış yani. Olmayacak. Ben de yeni yıla böyle giriyorum.
Kendine haksızlık etme.
Sen çok iyi bir insansın. Ay, bizimkilerin seni kendine benzetmesine izin verme. İyi yıllar.
Sana da.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.